Hoş geldiniz Emriyenin mutfağına. Bugünkü menümüzde dört bin aboneye özel kulaklı kete yapacağım. Bizim yöremize ait, yani bizim yöremizde damatları enişteluğa giderken bu keteden yapardık, kulaklı kete. Onunla iki üç karı otururdu sofralarda yapardılar, yuka açar yapardılar. Ondan sonra damat giderken şeye, enişteluğa, o zaman sevgili takipçilerim bu keteden götürürler. Yani bu kete biz özel günlerde yaparız. Böyle normalde yapmayız. Bu kete özel günlere yapılır. O da gitti mi kayınpederi, kayınvalidesini görmeye, orada birer e, akrabalara, komşulara birer kete, püsküvit, ondan sonra bir de e, şey lokum koyarlar üzerine, götürür, herkese dağıtırlar. Damat iki gün mü kalır, üç gün mü kalır? Ondan sonra damat da onlara şey yapar, e, o akrabalarda damatı yemeğe alırlar sevgili takipçilerim. Şimdi başlıyorum malzemeler. Burada iki yüz elli milimlik bardağıyla e, suyumuz var. Burada iki yüz elli milim bardağıyla e, sütüm var. Burada normal bardağıyla bir parmak aşağı yağım var. Sıvı yağ. Burada bir tatlı kaşığı tuzum var. Burada bir yemek kaşığı şekerim var. Burada bir tane ıslak maya, ıslak mayam var. Burada da iki yumurtanın sarısı yüzüne süreceğim. Onu ayırıyorum o tarafa. Burada da iki yumurtanın beyazı sevgili takipçilerim. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Suyumuzu katalım, iki yüz elli milimlik bardağıyla su. Bismillah. Burada da iki yüz elli milim bardağıyla sütümüz var. Burada da bir çay şey normal su bardağıyla bir parmak aşağı sıvı yağımız var. Burada da iki yumurtanın akı var. Bunları bir güzelce çırpalım. Burada da mayamız var. Burada da şekerimiz var. Tuzunu sonra katacağım. Burada da sevgili takipçilerim altı bardak unum var, iki yüz elli milimlik bardağıyla.
Şimdi spatula ile karıştırıyorum sevgili takipçilerim. Bu kete çok özel bir ketedir. Yani kulaklı kete deriz biz memlekette buna. Bunu yaparız, damatlar götürür, kayınpederini, kayınvalidesini görmeye giderken sağdıçla giden de bu keteyi götürürler sevgili takipçilerim. Orada da ciğere, akrabaya dağıtırlar. Onlar da iki gün mü kalır damat, üç gün mü kalır, onlara şey götürür. E, dağıtırlar o keteyi, onlar da yemeğe götürürler. Şimdi unumuzu ekliyorum sevgili takipçilerim. Azar azar ellerimi de önceden yıkamışım. Kontrolü ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Tuzumu da bu unun üzerine dökeceğim sevgili takipçilerim. Tuzumuzu da buraya döküyorum. Sevgili takipçilerim, hamurumu yoğurdum. Ee, yani hafif, böyle hafif, çok hafif ele yapışan oldu. Yani kulak memesinden biraz yumuşak, fazla değil. Ee, beş altı bardak da iki yüz elli milimlik bardağını aldı, altı bardak unum gitti. Yani ununa göre değişebilir. Çok da gider, az da gider, ununa göre değişebilir sevgili takipçilerim. Şimdi bunu bir on beş yirmi dakika durduracağım. Ondan sonra üzerini örteceğim. on beş yirmi dakika durduracağım sevgili takipçilerim. Hamurum mayalandıktan sonra görüşürüz. Şimdi sevgili takipçilerim, yirmi dakikanın arkasından hamurumuz mayalandı. Çok da güzel bir pürüzsüz hamur oldu. Şimdi bezelerimi almaya başlıyorum. Sevgili takipçilerim, bolca altına un seriyorum. Yapışmasın diye un seriyorum. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bezelerimi alalım sevgili takipçilerim. Çok da güzel pürüzsüz bir hamur. Çok güzel. Havasını alıyorum sevgili takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben masanın üzerinde kesmedim.
Şimdi bezelerimi alıyorum sevgili takipçilerim. Bu kararda ben ufak almayı sevmem. Benimki iri olacak. Ben iri alırım. Sevgili takipçilerim. Açtım da göstereyim. Sevgili takipçilerim, o ölçüden altı tane bezemiz çıktı. Şimdi ben bunu e, mayalatmaya, hani biraz da tepsi mayası yapacağım. E, bezelerimiz düşsün. Yani kendini salsın demek istiyorum. Şimdi bu biraz duracak. Ondan sonra görüşürüz sevgili takipçilerim. Şimdi sevgili takipçilerim, beş dakikanın arkasından bezelerimiz çok da güzel kabardı. Vallahi çok güzel. Müntezem oldu yani. Ne dersen, ne dersen ona değer, ne dersen. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bezelerimizi başlayalım açmaya sevgili takipçilerim. Üzerlerini örtelim, bu kurumasın. Şimdi açıyorum sevgili takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim. Yanımda kimse yok, o yüzden e, tek yapıyorum. Sevgili takipçilerim, yukamızı açtım, şöyle oldu. Şimdi bunu yağlayacağım. Sevgili takipçilerim, çok da güzel oldu, çok da ince açıldı. Pürüzsüz bir hamur oldu yani. Of. Şimdi yağımızı sepiyorum. Yağımız ölçüsüzdür, yağın ölçüsü yoktur. Şimdi sevgili takipçilerim, ketemizi yağladım. Bunun her tarafı yağlanıyor.
Şimdi diğerini de aynı bu şeyde yapacağım sevgili takipçilerim. Aynı bu kıvamda yapacağım onu da. Şimdi bunu kenara alıyorum. Çok da güzel pürüzsüz bir yuha açıldı sevgili takipçilerim. Çok güzel. İncecik, güzel. Vallahi masanın desenleri gözüküyor sevgili takipçilerim. Öyle incecik açtım ki. Şimdi yağlıyorum. Biz bunu özel günlere gene de söylüyorum, işitmeyen de olabilirse. Yani özel günlerde yaparız biz bunu. Damat görüşe giderken kayınvalidesini, kayınpederini görmeye giderken biz bu keteyi yaparız. Özel yani biz bunu her zaman yapmayız. Özel günlerde yaparız bu kulaklı keteyi. Her tarafına sürüyorum. Bunu da aynı o işlemi yapacağım buna da sevgili takipçilerim. Kabarıyor bak. Kabar kabar oluyor vallahi. Kulaklarına iyi sürelim. Kulakları güzel olsun. Biz buna kulaklı deriz. Buradan da alıyorum. Şu taraftan da alıyorum. Şu kulaklarına iyi sürelim. Yağımızda siz mesela e, sıvı yağda katabilirsiniz. Ben katmadım. Don, donması zor olur diye. Yani ele alınmaz diye ben katmadım. Bunu da böyle yapıyorum. İşte böyle sevgili takipçilerim. Şimdi süsünü veriyorum.
Tamam. Bunu da kenara alıyorum sevgili takipçilerim. Üçüncüsünü açacağım. Sevgili takipçilerim, şimdi yumurtasını sürüyorum üzerlerine pufunu söndürmeden. Yani zaten bu yapmada başarıyor. Koyuyorsun mesela mayalanmış hamur. Bunu yapıyorsun, koy, düzüyorsun. Bu yapmada başarıyor sevgili takipçilerim. Hemen fırına veriyoruz. Bak şimdi bunu zaten on dakika kadar da tepsi mayası oldu. Çok da güzel oldu. Şimdi yumurtasını sürdükten sonra fırına veriyorum. Benim fırınım davul fırındır. Derecesi yoktur. Sevgili takipçilerim, kulaklı ketemiz pişti, servise hazırdır. Yani çok da muhteşem oldu, çok da güzel oldu. Biz bunu dediğim gibi damatlara yaparız. Özel günlerde yaparız bunu biz. Her gün yapmayız sevgili takipçilerim. Yani her zaman yapmayız. Başka tür keteler yaparız. İçli kete yaparız, boş kete yaparız, dolu kete yaparız. Bunu da boş yaptık. Bu damatlar için özel ketedir sevgili takipçilerim. Yani kulaklı kete. Servise hazırdır. Yiyenlere afiyet olsun. Yapanlara Allah kolaylık versin. Abone olmayı, yorum atmayı, izlemeyi de, like atmayı da unutmayın sevgili takipçilerim. Herkese hayırlı günler. Hayırlı günleriniz olsun sevgili takipçilerim. Haydi hoşça kalın, dostça kalın sevgili takipçilerim.